Arasan bulamayacağım fırsat. Özel KFC'den lezzet ikilisi menü 47.98 yerine sadece Hemen yemek sepetine
Oo, değişmiş burada.
Evet, değişmiş.
siparişini ver.
Bak senin canlı yayında olduğunu ben görebiliyorum burada.
Canlı yayın böyleymiş. Evet, Özüm 222 katıldı diyor. Hoş geldin. Merhaba. Deneme canlı yayını yapıyoruz. Şehirli çiftlikteyiz şu an. Deneme canlı yayınımız var. Talep gelirse bu canlı yayınları sonrasında arttıracağız tek tek.
Ya da tamamlayıcı sağlık sigortanı ayda 73 liradan başlayan fiyatlarla Sigortam.net'ten yaptırabilirsin. Önceliğini sen belirle.
Tekirdağ'da müthiş bir sıcak var. Şerif Eli Sarılar, sen de hoş geldin.
Buna koy telefonu, buna daya daha rahat konuş.
Şöyle yapalım.
Evet.
Arkadaşlar ilk canlı yayın denemesini yapıyoruz. Takiptesiniz. Teşekkür ediyoruz. Kanalımız yavaş yavaş büyüyor ama çok aşırı sıcaklar var. Bu ara pek video yayınlayamıyoruz. Tavuk bıldırcın kümesi yapımının birinci versiyonunu yayınladık. İkincisi için çalışmalarım devam ediyor ama 37-38 derece sıcaklıklar var şu an. <laughs> Maalesef bu sıcaklarda bir şey yapamıyoruz, işlem yapamıyoruz. Oturduk şu an verandada. Elimizde yaptığımız verandada serin serin oturuyoruz. Babacan Besi ve Süt, hoş geldin. Deneme canlı yayını yapıyoruz arkadaşlar. Bir 3-5 dakikalık kısa bir sohbet olacak sizler için. Bunlar eğer daha çok istenirse, hatta konular hakkında bilgi verirseniz, mesaj atarsanız bunlar için de yayınlar yaparız. Röportajlar yaparız. Bu arada Tekirdağ Official Instagram sayfamız da var. Oraya da katılım gösterebilirsiniz, beğeni yapabilirsiniz. Oranın da adminliği teklif edildi. Röportajlar yapacağız. Köy hayatını orada da paylaşacağız sizlerle beraber. Eşim de yemek hazırlıyor. <laughs> Sıcakta kadıncağız perişan oluyor vallahi. Evet arkadaşlar, sormak istediğiniz bir şey varsa yayını kapatacağım. Kısa bir şeydi. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Yayını sonlandıralım, sonra geniş bir şekilde yaparız. Paylaşırsınız canlı yayınımızı.
Ter kokusunu durdur, çekici kokunla etkile. Yeni Axe etkisi.
Teşekkür ediyoruz.
Çok zor, çok zor, çok zor. Maalesef çok zor. Bu arada hemen şeyi de söyleyelim. Yani ciğerlerimiz yanıyor. Antalya'da, işte Türkiye'nin dört bir yanında diyeyim, sahil şeridi özellikle ormanlarımız cayır cayır yanıyor. Çok üzgünüz. Bununla ilgili de şehirli çiftçi adına, işte aile üyelerim adına fidan bağışında bulundum. Çok az miktarda da olsa. Onunla ilgili de video paylaşımını yapacağım. Sizlerden de ricam 10 TL. Yani çok bir para değil. 3 tane de olsa benim gibi paylaşmanızı rica ederiz. Tema Vakfı üzerinden başka bir yere para kaptırmayalım. Tema Vakfı üzerinden o fidanların tekrardan dikilmesi için eğer siz de az da olsa küçük de bir meblağ yatırırsanız bizler de çok mutlu oluruz. Doğa bizim için kıymetli. İkinci konu bu yangınlarla ilgili de Orman Müdürlüğü'nde çalışan müdür yardımcısı bir arkadaşım var zaten. 10 sene içerisinde de bu ormanların tekrardan daha gür bir şekilde yerine geleceğini kendisi bilimsel olarak bana açıkladı.
Birçok nile bölünelim.
Detaylı anlattı.
Bir an bile durmuyorum.
Nasıl olacağıyla ilgili anlattı.
Her ne yapıyorsam kendime vererek yapıyorum.
Bunu da bir video çekeceğim ben. Bununla ilgili bilgilendirme videosu.
Aynı gün içinde yapacak çok şey olsa da konsantre olup yoğunlaşınca daha fazla nil oluyorum.
Orada da sizlerle paylaşırız. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.
Anne nile, sporcu nile, sanatçı nile, her nile enerji lazım.